Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Ateşpare altı final kitabının kutu açılımını yapacağız. Hepinize iyi seyirler. Kutunun içinde Polaroid fotoğrafların olduğu kart bulunuyor. Daha sonra zarf tasarımlı mektup var. Aşkın Erizgi, tasarımlı şömizinin güzelliğine bakar mısınız? Sizce de çok iyi olmamış mı? Her detayıyla o kadar mükemmel ki. Bu seriyi çok seviyorum. Bu arada altı kitaplık bir seri. Bu altıncı ve final kitabı. Gelelim serinin asıl şömizine. Diğer şömiz kutulu sete özel hediye şömizdi. Kitap ayracı. Postere biraz sonra bakacağız. Biraz kitabın içine spoiler yemeden göz atalım. Şimdi kutulu sette bizi bekleyen sürprize bakalım. Posterin güzelliğine bakın. Özellikle Kevin Lutolf imzalı. Temmuz ayının ilk kitabı olarak hemen bu kitabı okumaya başlayacağım. Sizler okudunuz mu? Yorum bırakmayı unutmayın. Bir videonun da sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.